Sevgili yaylar, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Eğlenceli, hümanist, iyi niyeti bir tık abartan sevgili yaylara muhteşem bir Mart ayı diliyorum hayatım. İnşallah işinizin gücünüzün rast gittiği, kafa karışıklıklarınızın tamamen yerle ihsan olduğu bir ay olur. Çünkü yayların kafası çok karışık. Bunu kısa bir video olarak da çektik zaten. Niye karışık diye. Çünkü ne istediklerini bilmiyorlar. Yönlerini kaybettiler. Neye ihtiyaçları var? Olumlamalara, kitap okumalara, içsel huzuru yakalamaya ihtiyaçları var. Özellikle Mart ayında. Şimdi yaycığım, ayın 20'sine kadar 4. evine bir güneş yerleşiyor. Güneş, güzel. Olumlu düşüncelerimizi tetikleyen, içimizi ısıtan, her şeyin güzel olacağına beynimizin, ruhumuzun ve kalbimizin bizi ikna edebileceği bir süreç. Yani bu yaşam enerjimizi arttıracak bir durum söz konusu aslında. Çünkü ailemize de faydalı olabileceğimiz, aile büyüklerimize yardımcı olabileceğimiz, bir iyimserlik tarafımızı her zamanki gibi ön plana çıkarıp sergileyeceğimiz ve dikkat çekeceğimiz bir süreç olacak 20'sine kadar. Çünkü her şeye çok güzel bakacağız, hayata çok güzel bakacağız. Sabah uyandığımızda şükürler olsun diyeceğiz. Yani bu güneşin etkisiyle olacak. Çünkü 4. evde çalışan bütün konular aslında bizim geleceğimize, yatırımlarımıza, insan yatırımlarımıza, çünkü aynı zamanda da ilişkilerin sağlamlaşması açısından çalışıyor 4. ev konularımız. İşte bir takım haberler gelecek çok uzaklardan bize. O haberler bizim uzun zamandır kafamızı karıştıran, bekletme enerjisine girdiğimiz ve o haber gelmeden bir tık ileri hareket etmediğimizi hissettiren bir enerji haberi. İş haberi olabilir, mahkeme haberi olabilir, nafaka haberi olabilir. Artık yaşam koşullarınıza göre bu değişir. Bu bir öngörü, yüksek bir öngörü tabii ki. Şimdi hayatım 14 Mart'ta da bir dolunayımız var. Bu dolunay Başak Dolunayı. Başak Dolunayı biraz sert bir açıdır. Yani hani dedik ya, güneş güzel bir şekilde geliyor, bizim bütün olumlu duygularımızı harekete geçiriyor, zihnimiz güzel çalışıyor, hayata bir hümanist bakıyoruz. Dolunayla da bunun tam tersi. Bilinçaltı düzeyde bir tık problemler yaşadığımız, hayatımızdan bir takım insanlara veda edeceğimiz, Ya da hizmet etmeyen alanların bitmesi, eğitim konularında yanlış kararlar alıyorsak onun tamamen yerle ihsan olması, karı koca ilişkilerinde gitmeyen herhangi bir problem varsa bunun tamamıyla sonlanması anlamına geliyor. Bu tabii dünyanın sonu mu yay? Değil. Çünkü bu aslında bir alan açmak için, yeni alanlar açmak için, besleme alanları ve senin enerjine uyumlanan durumları ve olayları hayata çekmek için bu sonlanmanın dolunay tarafından bitirilmesi gerekiyor. Çünkü sen aylardır ne yapacağım diyorsun. Bu ilişkiyi ne yapacağım? Bu iş gitmiyor. Ne yapacağım? Bu fikir beni çürütüyor. Bana vesvese yaptırıyor, bana panik yaptırıyor. Ne yapacağım? İşte bu alanlarda bitirip yepyeni bir dizaynla tekrar hayatına başka senin enerjine uyumlanan işler, enerjine uyumlanan düşünceler, seni besleyen ve seni küllerinden doğuran bir dönüşüm geçittirmek için dolunay desteğini en iyi alabilecek burçlardan bir tanesisin. Çünkü bu dolunay aynı zamanda da 10. evde olduğu için aslında iş konularında, kariyer konularında ve gelecekle ilgili, para kazanmayla ilgili hangi alanlarda kafanı karıştıran durumlar varsa bunların bitişleriyle ilgili çok fazla çalışabilir. Yani bir iş kurmak istiyorum ama doğru iş mi? Buradan bir para gelecek ama nasıl? Yani onu bir yüzleştirecek dolunay. Hayır, bunu bitirelim ya, bu doğru değil diyecek sana. Ya bu anlamda güzel çünkü netleşmek dünyanın en güzel şeyi. Bir karar veremiyordu yaylar. Gökyüzü diyor ki dolunay burada en kötü karar yay, kararsızlıktan iyidir. Bunu bir bitirelim ki bir alan açalım. Tamam. Dolunay böyle çalışıyor. Şimdi 29 Mart'ta bir güneş tutulması 5. evde, yaylarda gerçekleşiyor. Bu güneş tutulması yaylara tabii ki şanslı, bol, bereket getiriyor. Aynı zamanda çok güzel bir şey, mucize fikirler, mucize haberler anlamına geliyor. 5. evde güneş tutulduğu zaman yayda radikal kararlar ve onun hayat felsefesine uyumlu insanları hayatına çekiyor. Yani onun başarısını destekleyen doğru insanlar. Bir yere gidiyoruz, enerjimiz tutmuyor, iş konusunda anlaşamıyoruz. Çünkü tek başımıza bir şey yapamıyoruz. Yanımızdaki insanların desteğiyle ve enerjileriyle ortaklıklar yapıp başarıya ulaşabiliriz. İşte burada güneş tutulmasında bu insanlar çekiliyor hayatına. Fakat Bunun çekilmesi için eski kalıplardan, boş boş vakit geçirdiğim insanlardan bir uzaklaşmam lazım. Yaylara tavsiyem, oturup bir muhasebe yap yay. Bununla oturuyorum akşama kadar, bana ne katıyor? İş konusunda. Bak yaycığım, eğer bir iş konusunda bir arkadaşının sana bir faydası yoksa hiçbir alanda faydası olamaz. Çünkü dünyanın merkezi iş. Eğer bir insanın işi gücü olursa, işi gücü rast olursa diğer bütün kilitli kapılar açılır. İş konusunda tartışamadığın, konuşamadığın, fikir alamadığın ve fikir veremediğin, hiçbir muhatap olduğun insan senin için doğru değildir. Eğer oturup boş boş dedikodu yapıyorsanız, sürekli bir eğlence kafasındaysanız, ki yaylar çok düşkün eğlencelerine, ama lütfen Mart ayında uyan artık yay. Sürekli böyle nerede, hangi kafede oturayım, hangi kulübe gideyim, nerede eğleneyim, bunlardan bir sıyrılırsan, iş kafasına girersen para kazanma kanallarını çoğaltırsın. Enerjiyi nereye verirsen yay, orada büyür ve genişlersin. Kafana koyduğun her şeyi yaparsın. Evren sana çok güveniyor. Çünkü sen evrenin torpilli bir burcusun. Tamam mı yaycığım? Bir kendine gel. İnsanlara bak. Hangisi doğru? Hangisini çıkarman gerekiyor hayatından? Bak 5 tane elmadan bir tane çürüğünü çıkar. 5 tane sana taze olarak gelecek. Tamam mı yavrucuğum? <laughs> Şimdi Merkür Venüs retrosu var hayatım. Merkür Venüs retrosu. Niye böyle bir kaldım? Çünkü <laughs> şimdi Venüs güzel bir gezegen. Tatlı, aşk, sevgi. Böyle kendimizi çocuk gibi hissettiğimiz bir gezegen. Diğer taraftan Merkür sert iletişimleri olan bir gezegen. Bunların ikisi bir araya gelince ne oluyor? İlişkilerde çatlama anlamına geliyor. Yani bu süreçte hiçbir şey yapmamam lazım. Bunalıma mı gireceğim diyeceksin. Bunalıma gir. Daha iyi. <laughs> Niye? Çünkü yeni bir iş yapacaksan o olmayacak yani. Yeni bir karar alacaksan sonradan ay ben ne yaptım diyeceksin. Eskiden gelen bir sevgili birdenbire böyle ah beni seviyor hala bana döndü diyorsan seni sevmiyor. Tamam. O geldiği gibi tekrar gidecek. Kısacası burada almış olduğun ayın sonlarında yani Venüs Retrosu'nda gelen, giden, atılan imzalar, yapılan işler hepsi angarya. Hepsi senin sırtına yük.
O yüzden 16 Nisan'dan sonra bir ilişki mi yaşayacaksın? Yaşa. Yeni bir işe mi başlayacaksın? Başla. Ama 16 Nisan'a kadar hiçbir şey yapma. Bu Nisan'a kadar devam ediyor çünkü bu retro. Tamam mı? Tarihte hiçbir zaman bu dönemde yapılan işler, güçler rast gitmemiştir yay. Tamam mı hayatım? Şimdi genel olarak böyle. Kötü değil. Eğitici, öğretici. Güzel. Dolunay'a bir dikkat edeceğiz. Ayın sonlarında Merkür, Venüs retrosuna çok dikkat edeceğiz. Bir karar almayacağız. Hayatımızdan bakacağız. Kimleri elememiz gerekiyor, kimleri tutmamız gerekiyor. Yani öngörün bu şekilde. Yorumlara da ben her zaman ilahi akışa güvenmeyi seçiyorum yaz yay. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar. Sevgiler.